Evet arkadaşlar, yepyeni bir Headliners serisine başlıyoruz.
Kameralarımıza saldırdı.
Yeni bir konuğumuz var, Lydia Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Ben ne seçeyim, hadi bunu da şunu seçeyim.
Marabana maraba.
Neydi? Ha şu. Nasıl oldum?
Harika.
Mahmut Hoca'ya benzedim mi?
Aynı kısının tıpkısı.
Tamam. Ne yapıyorsun lan? Totomu niye çekiyorsun?
Hı hı.
Neyse hadi bakalım.
Evet. Zaten daha önceki videoyu izleyen arkadaşlar oyunun neyle alakalı olduğunu, ne yapmak üzere olduğumuzu bilir. O yüzden
Ne
Bunu nasıl
bu sefer detay
anlatmaya gerek yok.
bırakıyorduk?
geçmeyeceğiz arkadaşlar. Baktık tek iki kişi halledemiyoruz.
F'ye bas.
Bu sefer destek çağırdık. Bu videoda böyle en karanlık yollardan geçeceğiz. Zehir gibi sular içeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Helikopterimize binelim.
Helikopter, helikopter.
Atla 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 atla.
Hadi bakalım. Uyanın artık. <laughs>
Ne bayılması kardeşim, ölmüşüm ama.
Kel olan kim?
Aa, benim adam gene burada homur diyor.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
Gelin benimle.
Hombur diyor.
Şurada hemen bir tane birini bulalım röportaj yapacak. Aha abi geliyor bir tane. Merhabalar, merhabalar. Niye çıplak giriyorsunuz? Kıyafetlerinize ne oldu beyefendi?
<laughs>
Beyefendi. Beyefendi kıyafetleriniz nerede?
Çekmeyin.
Tetmiyat falan olmaz ama.
Evet. Sağ tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yine bildiğimiz üzere.
Kara tuşlarımızı boşa harcamayalım arkadaşlar.
Lydia Hanım size söyleniyor bu şey. Uyarı. Neredesiniz? Ben tek kaldım. Logar kapaklarına
Şu biri kim? Turuncu saçlı.
dikkat edelim.
Logar, logar kapa. Logar kapa.
Evet.
Gel buraya.
Ben girdim içeri.
Hadi giriyoruz. Ben de girdim. Önden seni saldım gidelim. Şimdi şöyle bir ilerleyelim.
Bir ses duyuyorum.
Bildiğiniz dualardan yapayım.
Aa, burada burada. Merdivende.
Nerede? Kaçın kaçın kaçın. Gelme gelme seni yiyecek.
Ay bu ne?
<laughs>
Dur senin fotoğrafını çekeceğim dur.
İmdat.
Dur bekle.
<laughs> İmdat. <laughs> Yedi.
Oy, tam vururken yakaladım. Kaç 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 kaç.
Beni yedi. Aa, ben buradayım hala.
Kaç kaç. Tamam kaç. Ölmedin. Kolun bacağın kırıldı.
Ha. Ay burada hala.
Aa!
Kanka ben çıkıyorum. Aa!
Ananı. Ölmedim.
Çıktım.
Ölmedim.
Çıktım.
Ben çıkamadım ve bana doğru koşuyor.
Ben çıktım vallahi.
<laughs>
Bacağım koptu.
Ben sana doğru geri geldim. Seni kurtarmaya geldim. Koş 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 koş. Koş
Ben
Anam.
çık artık çık.
helikoptere doğru gidiyorum.
Çık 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 çık. Çık çık. E'ye bas çık. E'ye bas çık.
Ben helikoptere gidiyorum. Gel gel. Layda gel.
Tamam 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 tamam.
Lay diye. Gel şurada da bir şeyler homurdanıyor ya.
<chuckles> Burada ne yürüyor?
Parka dikkat edin.
Çok güzel pozlar aldık. Aa bak şurada logar var, dikkat et. Bir şey homburdu. Aa şurada şurada gördüm. Son pozumu da çekeceğim arkadaşlar.
Ben gitmem, benim bir bacağım yok.
Tamam ben kaçıyorum artık.
Benim 3 tane pozum var hala.
Kanka bana verirsin ha.
Aa, senin bacağı yok.
Senin de golün yok.
Senin de kolun yok.
<chuckles> Kolun mu yok?
Şimdi helikoptere doğru gidin. Kaç pozunuz kaldı? Layda senin kaç pozun kaldı?
3 pozum var benim de şuradan
Benim 5 pozum daha var.
Bak.
şu golemi keseyim. Gel gel golemi çekelim.
Şuradan çek gel gel bak. Şu merdivene çık gel.
Ben mi?
Sen gel. 5 pozun var.
Gelemiyorum dur. Şey var yine bir canavar var.
Ananı satayım.
Oy çok güzel fotoğraf çekilirdi ya bunda.
Çek beni, çek beni çek. Her şeyi çek.
Çektim zaten.
Kameramı da al. Parçalarken çek bizi.
Neredesin ki?
Yerdeyim. Kanlıyor bak, kan çıkıyor, çek.
Ah!
Kameramı al, kamera beni değil kameramı al.
Bu kim?
Nasıl bırakacağım seni?
Bu kim?
Kameram nerede? Ha.
Ağacın dibinde bak, ışık da var orada. Geldi sana geldi.
Galiba canavar geldi.
Kaç!
Öldük.
Kanka burada başka biri var.
Ben de öldüm.
Hediye de öldü. Aa biri geldi.
Onu diyorum işte.
Kamerayı al.
Aldım kaçamadım kanka. Bu kim? Bu kim?
Bilmiyorum ki.
Turkish Milk kim lan?
Aa, sonuçları gör diyor.
Ha kanka
Gelin.
hangi sonuç? Bir şey yok ki.
Aa.
<chuckles> Benimkiler duruyor bakın.
Bir tane.
<chuckles> Bir tane de ben.
<laughs>
<chuckles> İyi ki çekmişim onu.
Gidelim bir canavar avına çıkalım. Ne diyorsunuz?
Evet, avlayalım.
Hadi gidelim.
Çok güzel canavar avlarım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Zaten bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar, izlemediyseniz bir önceki videoya gidin izleyin.
Bence de gidin izleyin.
Orada oyunun neyle alakalı olduğunu falan anlatıyoruz zaten.
Aynen öyle. Evet, kameralarımıza
Ondan sonra geri gelin yani. Biz buradayız. Bir yere kaçmıyoruz.
neler söylemek istersiniz diyecektim ki Orlin yine her zamankisi gibi sıçmık gibi.
Oğlum sen benim videomun konuşurken araya giriyorsun.
Yok. Yok. Sıçmık.
Allah Allah. Ben orada cümleye başlamışım, kendi araya atlıyor.
Tamam sakin ol.
Yok. Sıçmık.
He he he. Bok.
Sıçmık.
<laughs> Sıçmıkla bok aynı şey. Evet.
Neyse. Neyse geldik.
Selamün aleyküm.
Hı. Mükemmel.
Mekanımıza geldik.
Körüz.
Arkadaşlar oyunun sesini fullleyelim yoksa tadını alamıyorsunuz, ben size söyleyeyim.
Beyefendi, beyefendi ne oluyor orada?
Amca geliyor, amca geliyor.
Beyefendi.
Beyefendi bize yaşadıklarınızdan bahseder misiniz? Ne oldu bu şehre böyle? Uzaylılar geldi diyorlar, doğru mu?
Bağırmayın beyefendi.
Bağırma, kes sesini. Bir dur.
Türkçe konuş.
Vallahi kafana sopayla vuracağım he. Bak bu adam sabah kalktığında saçları vardı. Kel oldu korkudan.
Evet.
Aha, geçen videoda daha saçları vardı.
<laughs> Benden bahsediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Ben kelleştim. Saçım döküldü. Gidelim bakalım.
Güpür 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 güpür. Oyunun sesi fullledim. Ses çıkıyor şu an, kafayı yersin.
Şuraya gidiyor.
Ay bismillah.
Yaratık var dediler, geldik hocam.
Var dendi.
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Bildiğiniz dualardan okuyun şimdiden.
Ama yok.
Elhamdülillahi nestaîn.
Besmele çek ya.
Rabbil alemin rahmanirrahim.
Ben sağlı gidiyorum.
Ben sollu gidiyorum.
Ben dümdüz gidiyor.
Sen sadece gidiyorsun.
Aha canavar.
Çek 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 çek. Çek.
Boşa çekme ama.
Gitti. Odaya gitti.
Lan.
Senin o tarafa geliyor.
Ben sağlı gittim de burası bomboş. Bir tanecik insan bile gelmemiş.
Ananı satayım. İmdat.
Burada bir şey var.
İmdat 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 imdat. Bana yardıma gelin arkadaşlar. Beni dövdü bu.
Ben buradayım, fotoğraftayım. Öldün mü?
Beni yok vurdu, bacağımı kırdı.
Birini kovalıyor lan.
Hı.
Seni mi kovalıyor bu?
Benim bacağımı kırdı. Aha. Bombaya bastı o. O mu bastı lan acaba? Şu tarafa doğru gittiydi.
Aa, tek yemeyeyim, tek yemeyeyim, ne olur tek yemeyeyim.
Burada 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 burada.
Nerede?
Kaçıyor.
Kör oldum.
Kanka gel kanka.
Aha.
Kanka gelemiyorum. Neredesin?
Şu kim?
Aha. Ha.
Konferans odası gibi olan odadaki.
Evet konferans.
Tam orada canavar var.
Orada ben oradan dümdüz devam edin kanka canavarı.
Şu üst kattaki kim? Elinde kamerayla açtı de.
Ben.
Senin de mi bacağını yedi?
Ben.
O ne lan?
Aha ne oldu? Bana bir şey oldu.
Ha, yakalandı.
Ben bir şeye yakalandım.
Çek çek çek.
Çekmeyin. Hayır.
Çıkarttım seni de tamam.
Hayır çekmeyin.
Çekmeyin.
Sadece arkadaşız.
Tek bacaklı gidiyoruz ikimiz de ya. Bizi.
<laughs> Bacaklara bak.
Kanka. Bir yerden ses geliyor gene.
Ben çıkıyorum bu arada. Ben çıkıyorum yavaştan.
Ben de çıkacağım. Ben doluman çektim. Langır lungur bir ses geliyor.
Korktunuz mu?
Örümcek korktun mu?
Yılan korktu mu? Anan ki korktu mu?
Fotoğraf çektin mi?
Korktunuz mu? Bir tane çektim senin kopuk bacağını, puan vermedi ondan.
Allah razı olsun ya. Bir canavarla boğuşurken Lydia. Çıkalım dışarıda bakalım.
Hı, bizim golem burada. Bak.
Lydia git bakayım.
Git bakayım ısırıyor mu?
Isırıyor mu bak bakayım.
Bir gideyim dur. Biriniz yanınıza gidin de yesin size, fotoğrafınızı çekeyim.
Ay! O tek atıyordu, tek atıyordu.
Kameramı alın, kameramı alın. Beni çekin, kameramı alın.
Çektim seni de kameranı alamam.
Kamerasını ben alırım.
İtalya sağ ol.
Fenerimi de al. Oğlum bunun tek ayağı var. Bu alamaz. Bu da tek yiyecek.
Keşke bizim de bir silahımız olsa.
Kaç kaç kaç.
Birisi bağırıyor. Lydia direkt helikoptere. Lydia direkt helikoptere.
Daha 5 dakika var ki.
Senin kamera hakkın kaldı mı?
5 dakika var da helikopterin o tarafa geç.
Benim var, daha 5 tane var.
Yoksa şey bu gollumlar falan taş atıyor.
Aha.
Çok yavaş gidiyor.
Merdivenden çıkıp çekebilirsiniz aslında onu. Laydiye sağında merdiven var. Yukarıdan çekebilirim oraya çıkıp merdivene çıkıp.
Geri nasıl ineceğim?
Yine aynı çıktığın yerden inebiliyorsun.
Normal aynı yer.
Anne.
Aşağı düşme ha.
Nerede?
Önünde bir yerdeydi az önce.
Dur. Ben de geldim.
Ha bak gördüm gördüm aşağıda bak gördün mü? İlerle. Bak aşağıda.
Hah.
Çek çek doldurun bol bol abi. Zaten yeter çok fazla bir şey istemiyor.
Çok fazla puan vermedi.
İyice yakınlaştırıp çekmen lazım. Bazen saymıyor normal zannediyor.
Ah. Düştüm.
Ah bitti.
Sana geliyor sana geliyor. Sana geliyor.
Şey bitti.
Çek fotoğrafını şeye bin ondan sonra helikoptere. Bak taksinin oradan sana doğru geliyor. Bekle hemen çekme yakınlaşsın.
Çektim. Neyse 3 tane daha var.
Yoksa saymıyor. Aynen. Yakınlaştır iyice mouse tekerleğiyle.
Ben helikoptere gidiyorum. Benim ikisi de dolmuş.
Tamam sen çektin mi? Tamam.
Dolmuş dolmuş.
Çektim. Bir tane kaldı.
Tamam onu da çek gidelim.
Koş helikoptere koş.
Tamam atla.
Bin artık, bin artık, bin artık, bin artık.
Nerede? Helikopter nerede?
Hayır.
Ha. Arkamdaki helikopteri görmeyiş.
Korkudan bunun da gözleri kör oldu. Birinin saçları kesildi.
<laughs>
Saçı döküldü.
Helikopter nerede?
Bak ölü olduğum halde en güzel fotoğrafları ben çektim. İyi izleyin.
Ya yürü yürü bak şimdi sen bak bak. Uyan uyan sabah oldu uyan.
Heh, bak.
Uyan uyan. Şşş.
Benim fenerimi geri ver by the way.
Fener'in direkt otomatik gidiyor kanka.
Nasıl gidiyor? Feneri de aldın ya.
Yani şuraya gidiyor. Hayır şuraya gidiyor bak.
Geldim.
Bizde ki.
Tamam. Sonuçları
Tamam.
Görüyorum sonuçları.
açın.
Işıkları söndürün. Işıkları söndürün.
Bakalım bakalım en güzel kimler çekmiş arkadaşlar.
GiTales.
GiTales. <laughs> Ben.
<laughs>
<laughs> Eline bak.
Ağza bak.
<chuckles> Ben listede yokum galiba.
G Play. Aa,
Aa, varım.
Oha! Bunu nasıl yakaladın?
idea.
Tam beni parçalarken yakalamış. Bak.
Yakalarım ben.
GiTales.
Beni stoklarken.
<chuckles> O güzel
Oo.
<chuckles>
olmuş.
<laughs> Selvi çekilmiş.
En güzelini ben çektim.
O güzel olmuş.
Bacağımı koparmadan saniyeler önce.
2000 oldu. 2000 puan.
<chuckles> <chuckles>
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet, hadi gidiyoruz tekrar. Davay. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Shift'e basarak hızlı koşabiliyorsun.
T-Rex. Yine gitmiyor ki.
Bak şurada şey var, dikkat et, basma oraya.
Bassam ne olur?
Bir gün dene.
Logar kapaklarının bazılarından böyle dışarıya doğru dokunaçlar falan çıkıyormuş gibi oluyor. Ona bastığın zaman yaratık saldırıyor. O yüzden logar kapaklarına <unintelligible> lazım.
Kanka şuraya doğru gidelim gel.
Gel geride kalma gel, yiyecekler şimdi seni.
Gezerek geliyor.
Kanka ben bir tane zoom alacağım, tamam mı? Zoom kamera.
Ben alacağım.
Yok ben alacağım. Hadi bakalım. Sağa mı girek sola mı girek?
Geliyorum.
İkisi de aynı yere çıkıyor ya herhalde. Ben sağa giriyorum.
Tamam ben buradan gidiyorum bakalım.
Ben de sağa gireyim.
Ben soldayım.
İçeriden sesler geliyor.
Aha girdim.
Aa, aynı yere giriyormuş.
Bak aynı yere çıkıyor.
Selamün aleyküm.
Orada bu bomba gibi.
Niyetimiz çalıp çırpmak, döküp kırmak değil.
Ha direktmiş.
Lan.
Ben sağdan gittim yine açıldım.
Bismillah.
Uy, burada bir şey var.
Çok karanlık.
Işık tut o zaman.
Korkuyorum. Merhaba.
Tamam sen çektiysen onu ben çekmiyorum.
Çektim kanka ben. Paramız.
<gasps>
Ne oluyor?
Ha, bir şey geliyor.
Nereye kaçıyorsun biz?
<chuckles>
Biziz la.
Yok yok, uzun bacaklı bir şey. Fış fış ses çıkartıyor.
<laughs>
Aa! Hayır, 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 hayır,
<chuckles>
Ne oldu, neredesin?
hayır.
Şşş.
Etrafını da çekemedim ya.
Gel gel, burada güzel malzeme var, gel. Kanka git, seni çekeyim şöyle.
Bak beni bundan kurtarabiliyorsunuz. Bu aynı şey gibi.
Kanka çekil.
Canavar geliyor bir yerden.
Bismillah.
Hayır hayır hayır, beni gördü beni gördü beni gördü. Beni kurtarabiliyorsunuz bu arada yakalarsa.
Vallahi arkamı döner kaçarım kanka. Kapan.
Dikkatini dağıtın, başka yöne gitsin, geliyor beni almaya.
Tam bana doğru geliyor şu an. Bir şey bana odaklandı.
Hayır yalan söyledim, beni kandırdın.
Ben çıkışa doğru kaçıyorum.
Kanka dibimde bekliyor, bunu alın buradan.
Neredesin ki? Ben göremiyorum seni.
Canavarın dibindeyim.
Ben çıkışa doğru kaçtım ama ne kadar vefalı bir arkadaşım.
Aa, burada bir şey var.
Ananı sikeyim. Of. Oğlum ne kaçtım be.
Kalbim küp küp atıyor.
Çıkışa gelin arkadaşlar.
Ne kaçtım be. Ben çıkışı
Kanka çıkış.
Çıkış nerede?
Bura bura bura.
bulabilirsem
Bomba var burada.
Burası gel. Buraya gel kanka.
Ben çıkışı bulamıyorum.
Buldum ben çıkışı.
Her yanım bomba var.
Mayına değme ölüyorsun.
Nerede? Laydiya neredesin?
Çıkış nerede?
Beni ahtapota bıraktın ya kanka, gerçekten aşk olsun.
Tamam sen de. Kanka.
Çıkışı bulamıyorum.
Ya bir dakika bekle bekle. Dur. Geleceğim yanına.
Kapılardan yürü geç ya birinden.
Aa burada burada burada. Şey burada. Ahtapot.
Hayır. Of. Benim son hakkım da bitti, ben gidiyorum. Lobide şey var. Şu patlayan gözlüden var şu barın orada.
Bir şey bana doğru geliyor.
Benim son hakkım da bitti, ben gidiyorum.
Kanka sen benim şeyi al. Dur kamerayı al öyle git kanka. Helikopterin oraya doğru git, ben
İmdat.
Benim doldu doldu.
Lydia'yı kurtaracağım. Benim kamerayı al.
Bana yardım edecek misiniz?
Geliyorum ben, geliyorum bekle.
Arkamda yaratık beni kovalıyor şu ahtapot.
Tamam gördüm onu.
Oha lan ne oluyor?
Oha lan. Ay.
Kanka dışarı kıyamet yerine dönmüş. 30 saniye yaratık gelecek.
Yaratık gördüm. Hih! Ne oldu burada? Toz oldu burası.
Beni kovalıyor şu an.
Anam.
Aha yedi beni.
Neredesin? Bulamadım ki seni. Öldün mü?
Kameramı alın ya. Keşke fotoğrafını çeksin.
Beni izlesene sen. Neredesin? Bulamıyorum seni.
İzleyemiyorum ki. Ha, Space'ten mi?
Evet. Space'e basılı tut. Galiba.
Aa, oradan gir. Solundan gir.
Aa!
Ha, solundan gir.
Ben helikoptere geldim arkadaşlar.
Aa, arkanda yaratık var. Kamera kamera.
Kamerayı boş ver, kameraya gidemem şu an.
Kamera.
Ben helikoptere girdim, bekliyorum.
Kovalıyorlar, arkamdalar, görmüyor musun? Tamam kanka.
Aa ben ya kameramı alsam iyi diyor neyse.
Vallahi özür dilerim. Çalıştım. Olmadı ama.
Ben çıkışı bulamadım. Nereye gidiyor?
Sen neye yakalandın Nadia?
Valla bilmiyorum. Uçan bir şey geldi beni kesti.
Kanka havada uçan şey var ya, ahtapotun.
Uçan bir şey.
İşte aynen.
O.
Aynen aynen patlıyor. Ona ben az kalsın yakalanıyordum. Aklım çıktı, son anda kaçtım.
İkidir beni şey yaptı.
Ben de helikoptere doğru geliyorum kanka.
Üçüncü de yakaladım.
Benimkinde hakkı vardı kanka.
Çektim çektim. Çok
Aha öldüm.
Yok.
güzel fotoğraflar çektim.
Yok yok ölmedim dur. Yaşıyorum. Lan nasıl yaşıyorum ben?
Şu karşının penceresine atla.
Karşının penceresine atla.
Atlayamam öyle ölürüm.
Atlarsın. Burası tutunduğun gibi tutunacaksın. Pencere kısmı bak.
Ha! Tamam dur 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 dur.
Ha, bu şekilde diyor.
Dur. Tamam dur. Şu an ölmem. Ben geldim geldim geldim.
Koş hadi koş temiz koş.
Kanka başka hak var mı bu arada?
Benim yok.
Benim şeyde kamerada olacaktı 2 tane.
Yok yok çektim.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu sefer de yine en iyi fotoğrafı ben çektim.
Yok bunu da ben çektim.
Abiler. İzle izle.
<laughs> Uyan uyan.
Adeta bir sanat eseri.
Laydiya uyan.
Bayılmış buna ne olmuş böyle? <chuckles>
<laughs> Çarpılmış.
<laughs> Bir tipim şey mi?
Yok hani gelirken uyuyakalıyorlar.
Hı.
Tamam ışığı kapatsana.
Evet.
Tamam. Bak. <chuckles> Beni ensemden yakalamış gene. Ben de seni yakaladım.
Ha, keltoş.
<chuckles>
<laughs> Oo kanka
Hep oradayım, hep oradayım,
Ben
bunu çekmişsin.
hep oradayım.
çekemedim.
Bak tam burada aramı ikiye parçalıyordu burada.
Oo.
Ot gelmiş normalde. Bak.
<laughs> Güzel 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 kanka güzel.
Şu tiplere bak.
İnşallah geçmişizdir. Geçemedik.
Hele geçtik tabii kanka sadece benim.
Geçemedik geçemedik.
Nasıl geçemedik? A!
2074 verdi.
Senin kameran almadı mı bu?
Alamadım ki.
Benimkini almadı ki.
Oho!
Ölmeyeyim dedim.
Bu kadar da ama ürkeklik olmaz ki sen nasıl kameramansın ya? Bu kadar nerede
Ölmeyeyim dedi. Ben
Ne alakası var?
gazetecilik?
öldüm.
Ne alakası var?
500'lük bir şey çekip gidiyoruz hadi. İçeri bile girmemize gerek yok ya. Bir 5 dakika beklesek çekeriz herhalde.
Tamam. Bakın bunu yapamazsak işten kovacaklar bizi. Bunda farklı yerde doğduk ha kanka.
Yo aynı.
Helikopter başka yere geldi bunda. Ha aynı yer mi?
Aynı yer yahu. Sen de uydurma ya.
Yahu.
Bilmiyoruz diye bizi kandırıyor burada arkadaşlar görüyorsunuz. Ben yine aynı yere mi girsem?
Bunda herkes dağılsın.
500'lük Çok dağılmayın. Helikopterden çok uzaklaşmayın. 500'lük bir şey çeksek yetiyor. Fazlasının hiçbir mantığı yok.
Tamam.
Ben şu en sağdaki yeşil yere gireceğim.
Neredesin Laydiya, sen neredesin?
Ben dışarıdayım.
Kendim de bilmiyor ki.
Sen bilirsin.
İşte gerçek maceracı ruhu. Şimdi selamun aleyküm.
Bu ne lan?
Aa anan. Ruspi. Kanka fareler de saldırıyormuş. Bir ısırık aldı. Son 9 kaldı canım. Hay. Yine benden bir ısırık aldı. 98 kaldı canım.
Bak şunu birkaç kere çeksem 500 yaparım aslında. Hiç gerek yok. 100 100 şey yapıyor zaten. Ben buradan çıkayım başka yere gideyim arkadaşlar. Aha askerler.
Evet, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Beyefendi, askeri güçlerin canavarlara müdahale etmesi yasak olduğu söyleniyor. Doğru mu? Götünüzde dolanayım da belki haber niteliğinde bir şey taşır.
Ben çekeceğimi çektim by the way. Ben gidiyorum.
Ben de çektim by the way. Laydi Hanım, siz ne yaptınız acaba?
O askeriye gidiyor. Bunları çekeriz he.
Ben öyle duruyorum.
Hocam sizi yaratıklar yiyor diyorlar.
Oy, ben bir şey buldum.
He, çerez niyetine. Aha, aha.
Onu satayım. Kanka beni bombaladı askeriyeler.
<laughs> Çektim ben onu.
Kanka benim bak kanka benim şeyde bir sürü kameramda bir sürü şey var, onu al.
300 puan kazandım.
Kanka kaç, kanka kaç, o öldürüyor bak, o bir taş fırlatıyor öldürüyor. Çık artık, başka risk atmaya gerek yok.
Benim kameram kadar bir şey kalmadı.
Çektik kanka, yeter. Çekmene gerek yok. Kanka birinci oldun, tamam yeter, hadi çık git şuradan.
Yeter bence, hadi gidelim.
An
Hadi gidelim. Sen bak.
Hayır abi, ne alaka ya?
Gelemem.
İlayda bizim, Laydi'ye bizim kameraları alman lazım.
Bu ne lan? Of.
Ben ne diyorum? Bu habire fotoğraf çekmek.
Şaka mı ya?
Oğlum çıkmaya çalıştım. Yok olamam ya bir anda.
Bok çıkmaya çalıştım.
Giderken vurdu beni. Koş kameraları aldım.
Bak mavileri al. İki tane. Koş koş, hızlan hızlan hızlan. Shift'e bas, hızlan koş.
E'ye bas. Sen öldün ya.
E'ye bas, al şunu.
Senin imkanı yok. O yaratığa doğru koşuyor.
Kaç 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 kaç.
Sizin var ya. Ya niye gelmiyorsunuz ki? Niye yani?
Aç gözlülük ne yapacağım?
Kanka 500 puan alacaktık. Sen orada habire bakıyorum sana. Sen habire fotoğraf çekmeye çalışıyorsun.
Al işte. Ha.
Kanka bir saniye durdum diye mi gitti yani o?
Kanka bir saniye durmadın, orada bir sürü fotoğraf çekmeye çalıştın sen. Ben sana kanka yeter artık dedim, hadi.
Oğlum tam ordu şeyi çekerken patladı, çektim, ondan sonra kaçtım zaten.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen öldün. Senin kamerayı almaya gitmeseydim yetiyordu zaten.
Kameralarımız yok. Kameralarımız yok.
Tamam, alınabiliyor kamera, 0 lira.
Para.
0 lira.
Sipariş.
Aldım dolu, al al yeter, tamam aldık. Aldık yeter, alma.
Ha tamam, ben herkes kendini aldı sandım.
Hadi gidelim koş.
Fener.
Fener paralı, almana gerek yok.
300 ya 200'lük çekmişsinizdir. Neyse hadi. Tekrar.
Benim 571'di. Tam füze attı ya askerler. Tam o ara adam şey taş fırlattı askerlere.
Almışız zaten.
Füze havada patladı. GiTales aynı anda paramparça oldu askerlerle birlikte.
Onu ben de çektim.
O kareyi çektim tam böyle dibinden.
Onu bana 400 mü ne verdi?
Mükemmeldi. Bana 571 mi? 871 mi ne verdi? O kareden.
Bence hiç gitmeyin. Burada bekleyin. Herkes en sonunda geliyorlar zaten buraya.
Askeriye geliyor, askeriye geliyor.
Hareket ediyor.
Hazırlanın. Beteles çık, öleceksin şimdi. Uzak dur oradan.
Ölsene.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere askerler bazukaları kuşanmış şu anda şehri savunmaya çalışıyor. Biz de yanlı ve taraflı haberin merkezi olarak askerleri takip ediyoruz.
Olası bir çatışma durumu olur mu acaba GiTales?
Ben öyle yorumluyorum kardeşim. Gerçekten.
Evet, askerlerin bir tanesi pozisyon aldı. Şu anda.
Nerede? Orlin Bey konum belirtin.
Şurada. Şurası konum.
Şurası <laughs> konum.
Devriye atıyor gördüğünüz üzere.
Arkamızdan birisi bir geliyormuş.
Evet. Şu anda hala beklemekteyiz. Son dakika bilgisinde aldığımız kaynaklarımızdan aldığımız haberlere göre birazdan tam bu bulunduğumuz noktada büyük bir çatışma başlayacak. Ben ve ekibim bu çatışmayı burada kaydedebilmek adına sizin için kendimizi riske atarak
Orlin Bey şöyle bir askerle poz verirseniz sizi bir çekelim.
Tabii.
Bir röportaj yapın. Tamamdır.
Evet. Şu anda askerin telsizinden kaçak olarak duyduğuma göre yaratık gelmiyormuş arkadaşlar. Yer değiştirmişler. Bizim helikopterimize saldırmaya karar vermişler.
Lady Hanım o taraftan uzaklaşırsanız.
O yüzden askerler bizim helikoptere doğru geliyor.
O ne lan?
Umarım helikopterimize bir şey olmaz arkadaşlar.
Ben arabaya çok...
Kanka hiç insan, kaçışan insan da görmedim ha hiç.
Nerede bu millet diyoruz? Nerede bu yaratıklar diyoruz. Kaçışan insanlar var. Evet arkadaşlar şu anda galiba
<laughs> Dışarıdayız galiba, o yüzden evin içine mi girmemiz gerekiyor?
Hayır. Birazdan galiba aksiyon başlayacak arkadaşlar. O ne? Gök gürüldüyor. Evet.
Kanka ben bir içeri gireyim de bir bakayım.
Evet. Jetler alçak uçuş yapıyor üzerimizde. 5 dakika kaldı ve hala giren çıkan yok arkadaşlar. O da ne? O da ne? O da ne?
Kanka ben içeri girdim çıktım ya.
Ayak sesleri duymaktayım.
O ses ne lan?
Sanırım bir şey konumumuza doğru yaklaşıyor ama net bir görüntü elde edemiyorum şu anda.
O ne lan?
Neredesiniz?
<laughs> İyi güzel esmiş. Havada ayağı bir yerde, kolu bir yerde geziyor.
Cins GiTales mi?
Ben şu anda risk alarak kendimi ön saflara doğru atıyorum.
Neden bir şey gelmiyor? Dışarıdayız diye mi?
Bu ne? Burada bir şeyler hırlıyor ama.
Ben kendimi riske atarak.
O taraftan gidemem.
Aha.
O ne? O da ne? O da ne?
Kanka beni kurtar.
Askerler tekrar geliyor.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Uy.
O da ne?
Patladı patladı patladı. Heh. Kankam ben 135. Benim bitti kanka. Şeyim bitti. Ben dönüyorum şeye doğru.
Bir şey çekemedik.
Çektik çektik dönelim. Bende var bayağı bir.
Puan alamadık ki bence.
Askerleri falan çekin, bayağı puan veriyor zaten.
Yo 10 puan falan veriyor.
Nerede abi bu millet?
O şişko bir yaratık vardı hiç niye gelmedi?
O şeye girmemiz gerekiyormuş kanka, o binalara girip öyle çıkmamız lazım. Bir 5 saniye falan binalarda oyalanmamız lazımmış.
Hmm.
T-Rex'in annesi kızmış, izin vermemiş dışarıya çıkmasına.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Bakalım kim en güzel şeyleri çekmiş.
Acaba kim acaba? Çok merak ediyorum. Kim acaba? <chuckles>
Kim acaba? <laughs> Orlin. Orlin. Yine bir Orlin. <laughs>
Orada bir köpek sesi duyduydum ben.
Orlin. <laughs>
Ben yine yokum.
GiTales.
Çekemedim gene. <laughs>
ANNEE ÇEKEMEDİM GİNEE.
Bir tane bire çek ya. Buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Anne çekemedim gene.
O zaman 2. bölüme de geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Aha, aldık.
Şükür geçtik. Evet videolar, tüm şanssızlıklarımızla bugünkü videomuz bu şekilde oldu. Hoşça kalın.